İlkay, sen polis memuru oluyorsun, tamam mı?
Ortada.
Evet, ışıkları yakıyorsun. Yiğithan, sen de şoför oluyorsun.
Ortada.
Arabalarını e, trafikten geçiriyorsun, tamam mı oğlum? Hadi başlayın.
Bak. Seni, seni yaşarım.
İlkay, sen ışıklı. Bak İlkay abin yeşil ışık yaktı. Evet, sen de sür arabalarını oğlum. Hadi sür. Başlayın.
Baba.
Hadi. Aa, kaza mı olmuş ışıklarda?
Ben de seni yapamam.
İlkay, ne yapacağız? Kaza olmuş ışıklarda. Arabaları nasıl kaldıracağız biz şimdi?
Şöyle kaldıracağım.
Hadi ke- kepçeyi çağıralım, kepçeyi.
Kaç.
Büyük kepçe gelsin, itfaiye gelsin.
No.
Evet, itfaiye arabası kurtarsın.
Helikopter geliyor.
Helikopterde mi geliyor kurtarmaya? Hadi getir İlkay.
Evet.
Yiğithan. Kurtarabiliyor musun oğlum arabalarını?
Yok.
Ay arkadaşlar, ışıklarda kaza olmuş çok büyük. Şimdi itfaiye arabası kurtaracak arabalarımızı.
Ben geldim.
Ambulans da geldi. Ambulans gelsin.
Bir de, bir de polis. Bir de polis yok.
Evet.
Polis yok.
İlkay, sen ışıkları yak. Işıkları yak. Kırmızı ışıkları yak. Dursun bütün arabalar. Kaza oldu.
Aa.